Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. O inkârcılar, Kur'an'ı işittikleri zaman seni gözleriyle devireceklermiş gibi bakar, şüphesiz o bir mecnundur derler. Oysa Kur'an, âlemler için öğütten başka bir şey değildir.